Nuri abi başlamadan söyleyeyim de benim kahveye hap map atmadın değil mi?
Buradaki afeti devran varken senin kahveyi niye atayım?
Ne yapacaksınız? Tutuklayacak mısınız?
Tu, tu, tutulduk kaldık zaten. Yok. Tutuklamayacağız. Tutuklamayacağız. Değil mi lan? Şşt, şşt. Lan alo, alo, alo.
Ne?
<laughs>
Ne? Ba- ba- bana mı dedin abi? Tutuklayalım. Yok yok tutuklamayalım. Abi oraya bakmaktan kendimi konuya veremiyorum ki bir türlü ya.
Hakkınızda ihbar var. Geceleri sadece tangayla yatıyormuşsunuz.
Onunla bir buçuk yıldır yatıyordum. Onunla yatmayı seviyorum.
İşte ben de onu diyorum. Rota yatan komşular bir buçuk yıldır uyuyamıyorlarmış.
Aynen öyle hanımefendi ya. Adamlar sizi dikizleyeceğim diye işinden gücünden filan olmuşlar. Hiçbiri sabah uyanamıyormuş canım.
Aklınızdan geçen nedir?
Size komşu olmak. Mahallede boş ev var mı?
Hayır.
Hadi evden de geçtik. Sizin yatak odasını gören bir yer olsa yeter. O da mı yok?
Sadece salon olsa yeter abi ya. İkimiz tutalım evi. Hem bende dürbün de var.
Cevap hayır.
Lan Michael, sen ne duruyorsun oğlum? Burada git bize kola kap getir. Benim ilaç kutum da masanın üstünde. Hadi fırla, fırla!
Abo. Abi tanga da giymemiş bugün ya. Vallahi çok güzel.
Çok güzeldir.
Ulan Michael! Sana bakayım derken kaçırdım manzarayı. Lan oğlum sana dedim ben. Getirsene ilacı kolayı. Hala duruyor. Ya hadi! Allah Allah!